Ve gruplarda artık son gündeyiz. Ve belki de şampiyonların birincinin ikincinin belli olacağı son gün. Ve ilk maçı kazanan takımdı Doğaspor. Demirspor orada bir maç kazandı. Rusumat'ı yendi. Rusumat için son şans. Eğer burayı kazanırsa üçünün arasındaki oynanan maçlardaki en çok alınan sayıya bakacağız. O yüzden son derece kritik bir maç. Bakalım kim olacak favori. Kazanırsa zaten lider olup diğer grubun ikincisiyle oynama şansları var. Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşları tekrar ben gönderiyoruz. Onlar kendi aralarında oynayacak adamları belirleyecekler. Hazır mıyız? Evet, söyledim açılışta. Hakan, kazanmaktan başka şansınız yok. Eğer kaybederseniz birinci çıkacak Doğaspor ve evinde sizi takip eden Demirspor'da diğer grubun o zaman birincisiyle oynayacak. Soner'e buradan selam gönderiyor. Ben hazırım. Seni bekliyorum. Önder, hazır mıyız? O zaman servisler. İlk sayı Rusumat.
Servislerde birazcık diyor Önder. Yok, bende yana bir sıkıntı yok ama şeffafız ya. Önder diyor ki servisleri çok arkaya atıyor Hakan Hoca diyor. Ama bende yana bir şey yok. Yeter ki, yeter ki bombeli gitsin. Problem yok. Evet. Eşitlik var. bir bir. Batuhan şimdi yerden oynadı. Karşıladı. Tuncay diyor ki fırsatçı ne? Ne? Fırsatçı golcüyüm diyor Tuncay. iki bir önde. Hakan karşıladı. Batuhan. Şimdi bir bekledik ama roşata olmadı. Deniz topu karşıya gönderemedi. Takımlarımız bunu antrenmanlarda çok oynuyorlar ama yayın anlamında ilk defa böyle bir organizasyon. Onlar için de bizim için de güzel bir tecrübe oluyor. Batuhan şimdi arkaya bıraktı. Önder. Sayı Rusumat'ın üç oldu. Kafa vurunca mı oldu acaba? üç iki. Dördüncü sayı. Sadece ben sendeyi duydum. Üçü bir arada toplandılar ve top ortada kaldı. İyi çevirdi Hakan Hoca. Şimdi Önder. File dibine geldi. Hani yavaşça kesme bir denedi ama dört üç. Hakan'ın servisi Önder karşıladı. Ali Buğra çevirdi Deniz. Önder topukla içeriye göndermek istedi ama top içeriye geçse de çizginin dışında. Beşinci sayısı beş üç. Doğaspor liderlik için mücadele ediyor. Rusumat da en azından bir oyun alıp avaraja bırakmak istiyor şansını, bakalım. Deniz.
Önder, Tuncay yine köşeye oynadı Önder. yedi üç. yedi dört, kendimi bir anda kolladım tekme gelir mi diye Batuhan'dan. Ali Buğra, Tuncay, Batuhan. Önder'in pası kısa düştü. Beşinci sayı. yedi beş. İyi servis. Ali Buğra, Hakan. İçeriye güzel oynadı Berkcan. Batuhan. sekiz beş. Deniz çevirdi. Önder yine file dibine geldi ama içeriye tek top. Berkcan. Deniz iyi çevirdi. Önder, Tuncay, Önder köşeye oynadı. Diğer maçlarda da olduğu gibi Önder özellikle file dibine geldiği zaman köşeleri, boşlukları iyi değerlendiriyor ve takımının dokuzuncu sayısı dokuz beş. ona beş yine kararsız kalınan bir top. Deniz nereye attınız diyor. Hocam sana attım diyor. Sayı tabii ki diğer tarafta. on bir beş oldu, yine ara açıldı. on ikinci sayı. <laughs> Önder atar mısın topu?
Abi yani şu var bir dakika yani sayı geliyor ya. Bir yani şöyle yapana kadar set kullanılmış oluyor, ben başladım onu anlayamıyorum. Problem o.
Yok yok baş... Şimdi o kadar çok yumuşak geldi ki top. Sen buna niye vurmadığını anlayamadım ben. Ne, niye vurmadın?
Yumuşak, ben diyorum ya, ben başladığını bile fark edemedim ben.
Oynadın ya sen. Oyunda ya top seri değil ki bu.
Ya geldi direkt buraya geldi gitti yani, ben başladığımı bile anlayamıyorum yani.
Su vereyim mi?
Yok.
Su vereyim mi? Büyülüyorum diyor. Bir saniye, sayıyı verecek miyiz? on üçüncü sayıyı verelim. Çünkü sayısını yazmamıştık. on üç beş Hakan Hocam. Sayı Sayı çizgi dahil. Tabii ki filede yine de kendimizi koruyalım arkadaşlar. Önder yine köşeye oynadı. on dört. Set sayısı geliyor. Barış. Deniz çok yavaş bıraktı ve Önder yine köşeye çok rahat bir şekilde bıraktı. Deniz gel benim yanıma, seninle birlikte biz e, şey e, denize gidelim. Deniz diyor ki arkadaş diyor olmuyor. Neden olmuyor?
Olmuyor var. Sağ yanlış çizilmiş ya da bir şey olmuş yani bugün.
Evet, sağ yanlış çizilmiş olabilir diyor. Evet, ilk setin galibi Doğa Spor. Tekrar söylüyorum, Rusumat'ın bu seti kazanmaktan başka şansı yok. Bakalım molada neler konuşacaklar. Ondan sonra biz de merak ediyoruz. Evet, ilk seti kazandı Doğa Spor. Bunu alırsa grubu birinci olarak tamamlayacak. Rusumat dört Gençlik Spor Kulübü'nün kazanmaktan başka şansı yok. Onlar kendi aralarında konuşuyorlar. Deniz. Deniz neredesin? Hazır mısın?
Ben daima hazırım.
Evet Önder. Başlayalım o zaman. Önder.
Yapma be. Bu da bize sayı olsaydı ben zaten bırakacaktım.
Yani size sayı oldu zaten.
Yok hani lehimize.
Bir düzeltelim orayı. De, Deniz bir düzeltelim orayı. Tamam. İlk sayı Rusumat. Hakan şimdi genelde öyle oluyor. <laughs> Güzel. Önder. Hakan direkt içeriye gönderdi. Hocam.
Ama biz başka ne konuştuk? Taktiği ya.
Hayır Berkcan. Hocam çok uzaktı. Sen de gidebilirdin o topa ya. Hocam deyince bıraktın. Hocam deyince sular durdu.
Ama taktik diyor hani demiştik ki ben
Yalnız bir, Önder.
Bitirdin ya lan beni.
Hocam bir mahsur yoksa o taktiği bize de söyler mi ya? Sonra söyleyecek. Taktikmiş o. Hocam dediği zaman hoca koşacak, anladık biz. Evet Önder.
İkinci hakkın var mı diye bir sor bakayım, koşabiliyor mu ikincisinde?
Biraz daha top oyunda kalmaya başladı. Deniz, Önder, out. iki bir. Rusumat. Deniz çok sert bir vuruş yapmayı denedi ama iki iki. Barış öyle bir yere bıraktı ki topu. Hani hakikaten o topun çıkması biraz zordu. Barış iyi yeri gördü. üç iki Doğaspor önde. Deniz dedi ki Tsubasa vuruşu dedi. İkisi aynı anda vurdular ama sayı dördüncü sayılarını aldılar. dört iki. dört iki. Hocam artık her sayıda iki sayı atlayacak Hakan Hoca. dört iki. Yine Önder'den köşeye bir vuruş gelecek mi? Artık oraya gelince üçlü baraj yapmanız lazım herhalde Hakan Hocam. Önder'e top gelince filenin ağzında üçlü baraj. Bakalım yine gelecek mi? Geçebilirsin rakip sayıya, hiçbir sıkıntı yok. İyi oyun oldu. Önder yine geldi. Klasik bu sefer köşeye ama arka boştu. Şimdi onu yine yaptı.
Ya Allah kahretsin.
Evet hocam, Hakan hocam burada ağır çekimde zaten bir kez daha görüyoruz, göreceğiz. Müthiş bir sayı. Ama orada yine tekrar söylüyoruz. Onların önde olduğu yerde aynı pozisyonu siz yapamadınız. Arka boştu. Belki onu yapacağım ama Önder gerçekten bravo. Hani hiçbir şey kaybetmemiş.
Yok.
yedi iki Batuhan Hakan hocasının yerine oyuna dahil olacak. Sayı olur mu? Yavaş karşıladı. Yine içeri bıraktı. Bu sefer arka boş ama yine yavaş top.
Onu yapamıyor, gördün mü? Ahmet abi. Adamın onu yapıyor, biz yapamıyoruz.
yedi üç.
Bekle, atma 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 atma.
Bu sefer düşündü ama düşündü olmadı. sekiz üç. Tuncay ve Ali Buğra oyuna dahil oldu. Servis tarafında Tuncay var. Batuhan arkaya oynadı. Tuncay, Bahadır, Tuncay,
Ha bu iyiydi.
Tuncay çeviremedi.
Bu iyiydi işte. Bunu yapma.
sekiz dört.
Ahmet abi böyle finalde olmuş bunu oynatsak ya.
Tuncay, Ali Buğra sayı. sekiz beş.
Ahmet abi bunu oynatsak ya. Var mı? Buna bassak geç kalıyor, geç kalıyor abi.
Deniz arkaya oynadı. Şimdi orada Ali Buğra, Tuncay'la yer değiştiler. Deniz arkaya oynadı. Ali Buğra çeviremedi. sekiz altı. Berkcan oraya arkaya bıraktı.
Lan dalma!
Deniz yüksek kazandı içeri.
Oyna!
Şimdi içeriye düşen top. Ali Buğra,
Yapma be!
Batuhan yere vurmasına aslında izin vermedi. Belki yere vursa arkaya bıraksa ama tek oynamak istedi sanırım.
Kaç abi?
dokuz altı.
Beyler dokuz altı be. Alsak sekiz yediyiz ha. Konuş! Kaldık bak. Ama bakmadılar topa ya.
on altı.
on bir altı çok önemli bir avantaj yakaladı. Grup liderliği için Doğa Spor.
Diğer tarafta bir kim oldu? Ahmet abi bir kim oldu?
Diğer grubun birincisi Kotyora Futbol Kulübü.
Vay.
on ikinci sayı.
Hayır be, on bir yedi yanlış yazdım.
Mustafa, Hakan Hocam burada beni çok etkiledi. on bir yedi. Tamam. Çok baskı var. Önder. on bir yedi.
Yalnız setler yirmi beş olsa ben dayanamazmışım ha. Sıcak değil, ayak gitmiyor daha benim. Benim harbi bacak gitmiyor. Bir ara sana dedim ya yirmi beş olsaydı diye ben oynayamazdım. Ahmet abi yirmi beş geberdim. Tekte olurdu be. Deniz niye sekmiyorsunuz o topu ya?
Batuhan içeri oynadı.
Deniz tekte oyna onu işte.
Ali Buğra tek içeriye gönderilen top.
Heh. Yok. Patladı o. Dedim ya yok.
Şimdi yazıyoruz. on iki. Hala fark üç. Çok da bir şey yok. Dönüş yapmaktan başka çareniz yok. on üç. Onlar bir set daha oynamak istiyorlar ama tabii ki topu karşıya atmanız lazım oynanması için.
Bak adamlar iyi geçiriyor. Biz kalıyoruz bak.
Köşeyi şimdi gördü. Ali Buğra içeride.
Ya yok artık ya.
İçeride müthiş oluyor.
Ben de.
Deniz. Bu da mı çıkacak?
La yok artık ya.
Bu da mı olacak? Dışarıda. Ama bunu alkışlayalım. Bunu alkışlayalım.
Ama bir şey var yani.
Bunu alkışlayalım. Var bir şey var. Siz bir türlü buraya tam attınız, tam tuttunuz. Çok net topu dışarı atılmaması lazım.
Ay.
Maç sayısı
Ama bir sarmıyor mu?
sarıyor. Çok güzel sarıyor. Bayağı güzel sarıyor. Ali Buğra sarıyor değil mi? Sar, sar, sar makarayı o zaman devam et. Hadi bakalım.
Bunu almamız lazım bizim.
Yani ben bir maç daha yaparım.
Deniz yeni açıldı. Ben bir maçta yaparım diyor. O neydi? O neydi? Bu Rovaşata'nın çok değişiği.
Artık yarı final belli oldu. Yarı final fikstürü bakıyoruz, hemen alıyoruz. Doğa Spor B grubunu birinci bitirdi. Kotyora A grubunu birinci bitirdi. Eski Pazar A grubunun ikincisi. Demirspor B grubunun ikincisi. Yani sizin rakibiniz Eski Pazar'la karşılaşacaksınız. Kotyora'da Demirspor'la oynayacak. Evet. Normal ligi bitirdik. Yarı finallerde birlikte olacağız. Yarı finallerde görüşmek üzere ama önce Uğur, Kadir, Hüsamettin, Zekeriya ve Salih'ti kameraman ekibimiz. Spor servisinden Mustafa, canlı yayın arabasında teknik müdürümüz Murat ve Erdem, rejide Esra Hüseyin, Bahadır ve Osman. Bütün Altaş ailesi adına bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yarı finallerde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.